Merhaba arkadaşlar, Easter Egg Hunter'ın başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Fake Facebook yapmayı öğreteceğim. Fake Facebook nedir? Fake Facebook başkalarının şifrelerini öğrenme yoludur. Ama bunu yutturabilmeniz için bazı nedenler gerekli. Çünkü sitenin şu adres kısmına bakarlarsa anlarlar ve yapmazlar, yani girmezler. Şöyle yapacağız şimdi. Ben size gerekli programları alttan vereceğim. Siz indireceksiniz. Zaten bir tek program olarak FileZilla lazım. Şimdi ilk olarak Internet Explorer'a giriyoruz. Internet Explorer. Internet Explorer'a girdikten sonra şurada www.facebook.com/login yazıyoruz. Ve Enter'a tıklıyoruz. Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Sağ tıklıyoruz. Burada sizde kaynağı görüntüle yazar. Ona tıklıyoruz. Ve bunların CTRL artı A'ya basarak kopyalıyoruz. Masa üstüne dönüyoruz. Yeni bir metin belgesi oluşturuyoruz. Adını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu burayı şöyle yapıyoruz. Yani bu yazıyı böyle yapmanız lazım. Yoksa görmeniz zorlaşabilir. Bu ayarlarda yapın. Şimdi şunu burada olabilir. Bunu en başa çekin. En yukarı çıkın. Evet, şurada gördüğünüz gibi şu bölge. Bu bölgeyi sabitleyin, yani işaretleyin. Şimdi FarmBuddy'ye giriyoruz. Farmbuddy.com. Buradan üyelik alacaksınız. Üyelik nasıl alınır? Burada paralı üyelik var. Bir de ücretsiz üyelik var. Biz ücretsiz alacağız. Evet, kabul ediyoruz. Buraya e-mail adresinizi giriyorsunuz. Şöyle sallayayım ben. Eski e-mail. Sonra size bir e-mail geliyor. O e-maili onaylıyorsunuz ve kullanıcı adını giriyorsunuz. Şimdi benim daha önceden üyeliğim vardı. Üyeliğimi aldım. Üyeliğime giriyorum. Ardından en solda Form Builder var. Builder. Yanlış söyleyebilirim. Kusura bakmayın. Tıklıyoruz. Burada görüntülemesini istediğiniz, yani size gelecek olan şeyleri yapıyorsunuz. Name, isim, e-posta. Sonra ben başka neler istiyorum? Adresini istiyorum, IP adresini istiyorum. Ülkesini istiyorum, telefonunu istiyorum. Bu kadar. Burada da siteye girdiği zaman, giriş yaptığı zaman nereye yönlendireceği yazıyor. Burayı Facebook yapın ya da siz ne isterseniz.
Sonra onaylıyoruz. Buradan böyle bir sayfa çıkıyor. Burada çok küçük bir yere alacağız. Yani hepsini almayacağız. Şurayı alacağız. Şurayı. Burayı kopyalıyoruz. Sonra şuranın altına. Hemen şuranın altına alıyoruz. Ve Enter'a tıklıyoruz. Böyle bir boşluk açılıyor. Bunu farklı kaydet ile index.html yapıyoruz. Ve save, kaydet diyoruz. O gelen uyarıya tamam diyoruz. Ve bundan çıkıyoruz. Bunun artık işimiz bitti. Yanlışlıkla Google Chrome'dan da çıktım. Şimdi bu index, bunu bekleteceğiz. Şimdi bize gereken şey bir tane site. Site, bildiğimiz site. Bunun üyeliği gerçekten zor. Ben gerçekten zor üye oldum. Buraya sitenin adını yazacaksınız ki bayağı uğraşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bayağı uğraştım. Ben sallayacağım burayı. Burayı sallıyorum. Ya da şöyle yapalım. Facebook salla. Ad Felix. E-mail daha önce kullanmadığınız bir e-mail olacak. Kendinize ait olacak bir de. Ben şifresini hatırlamıyorum ama 10 minutes e-mail'den yaparım biz. 10 dakikalık e-postadan. Şimdi şöyle şifreyi yazıyoruz. Ardından doğrulama kodunu Create my account diyoruz. Gördüğünüz gibi olmuyor. Buraya siz kendinizi bulacaksınız. Ben salladım. Siz de sallayabilirsiniz ama yutturmanız zor olur yani. Oraya bakar. Genellikle bakıyorlar. Evet. E-mail'e geldi. E-mail'e bir posta gelecek. Gördüğünüz gibi böyle. Tıklıyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi şifrenizi giriyorsunuz. Yani tamamdır. Evet, şu anda işleniyor. Bekleyeceğiz. O zamana kadar FileZilla'yı açalım. FileZilla'yı siz altta verdiğim linkten indirip kendi sitesinde indirip yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir program. Aslında karışık gibi görünebilir ama çok basit bir program. Evet, aktifleşti site. Böyle olacak. Go to cPanel var burada. Ulan. Neyse, Go to cPanel var. Ona tıklıyoruz.
Aşağı inip VFTP details var. Evet, gördüğünüz gibi şurada Files bölümünde. Ona tıklıyoruz. Evet, burada. Burada desteklediği şeyler, programlar. Evet, şimdi host, şuradan FileZilla'yı açıyoruz. Site yöneticisini aç. Aç'a tıklıyoruz. Yeni site diyoruz buradan. Gördüğünüz gibi yeni site. Adını koyuyoruz. Ne koyalım? Deneme fake. Şimdi sunucu var. Sunucuda FTP hostname var. Onu kopyalıyoruz. Sunucuya yapıştırıyoruz. Bunlar tamam. Bunlar böyle kalacak. Şu giriş türü normal olacak. Kullanıcı FTP username. Şimdi bunu kopyalıyoruz ve kullanıcıya yapıştırıyoruz. Parola sizin bu siteye üye olduğunuz parolayı gireceksiniz. Giriyoruz ve bağlan diyoruz. Bağlantı kuruluyor. Bağlantı kurulunca videoyu durduracağım. Bağlantı kurulunca tekrar açacağım. Evet, ben kendi siteme girdim. Evet, girdi şu anda. Allah Allah. Her neyse. Şimdi şöyle yapacağız. Burada dosyalar çıkacak. Yani public. Sonra evet, burada dosyalar çıkacak. Şurada public HTML var. Ona çift tıklayarak giriyoruz. Burada index diye bir şey olmayacak normalde. Burada index diye bir şey olmayacak. Olmayacak. Biz şöyle yapacağız. Denediğimiz, hayır dur. Denediğimiz indeksi, yani masa üstünde nereye kaydettiysek oraya gidiyoruz. Ben masa üstüne kaydettim. Otomatik masa üstünde zaten. Tekrar tıklıyoruz. Sonra bu sizin kaydettiğiniz indeksi böyle sürükleyerek buraya atıyoruz. Ve yüklenmiş oluyor. Sonra bununla işimiz bitiyor. Kapattık. Şimdi sitemize giriyoruz. Ben önceden yaptığım bir siteye giriyorum. Evet. Facebook. Böyle bir sayfa çıkar. Evet, şu anda email or phone var. Şimdi buraya rastgele bir şey diyoruz.
Evet, kendi Facebook sitesine yönlendiriyor. Şimdi form body'ye giriyoruz. Sonra kendi e-postamıza giriyoruz. Çünkü hem form body'ye hem de kendi Facebook hesabına giriyor. Şimdi gördüğünüz gibi bir e-mail geldi. E-mail'de gördüğünüz gibi e-mail, şifre. De e-postanıza geliyor. Ben böyle birkaç kişi kandırdım, yaptım. Gördüğünüz gibi. Birkaç kişi şöyle formda var. Bu değil, bu deneme. Bu hiç değil. Evet, şu. Gördüğünüz gibi. Sonra değiştirdim ben şifresini. Ayrı bir şey. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra başka vardı. Yok, bu değil. Yani bu kadar galiba. Evet, bu kadar. Böyle bir şey. Yani yutturmalısınız yani adama. Yoksa olmuyor. Onun için güzel güzel bir kandırmanız lazım adamı. Benden bu kadar. Bol şans herkese. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.